Bugün Minecraft Survival Games'imizin 20 bölümünde hoş geldiniz. Survival Games serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Turbulence, ay ne Turbulence lan, Paletmiş kim hepiniz ve şu an kazanırız arkadaşlar. Bugün de konuşacağım birkaç konu var. Şöyle FOV'u arttıracağım lan. Quake'e mi alsam ki? Ya neyse, 103 iyi aynen. Hadi bakalım, inşallah oyunu kazanırız. Dediğim gibi bugün birkaç tane konuşacağım konu var. Hadi ortaya koşalım ve tamam, ilerleyelim abi. Rotama doğru gideceğim ama şurada bir tane chest var, onu almak istiyorum. Hop. Tamam. Dur şöyle. Şöyle yaparsak güzel. Konuma hemen girmek istiyorum arkadaşlar. Konum arkadaşlar şu. Yani nasıl desem, şey yapmak, beni bu YouTube'dan soğutmak isteyenlere karşı direnmek yani bir yandan da. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben dün YouTube bırakıyorum diye bir video yükledim. Ve cidden de çok ciddiydim yani bu konuda. Çünkü artık bıkmıştım yani abi, yani bana durduk yere laf atıyorlardı. Onu geçtim. Video çıkartmak çok zordu. Video çıkmıyordu. Bir de ben Hunger Games çeken bir kanalım. Full Hunger Games çeken bir kanalım ve hani nasıl desem video çıkartmak inanılmaz zor. Ve hani şansla alakalı. Bakın arkadaşlar, yani kim ne derse desin ama bu Survival Games, tamam abi. Tamamen şeye bağlı yani, taktiksel oynamaya bağlı, şansa bağlı bir şey. Ama PvP oynayışa bağlı bir şey. Ve benim de kendi görüşüm arkadaşlar, PvP'm iyi. Yani şansım iğrenç. Yani hiç şans yok bende. Yani <clears throat> benim gibi hem videosu çıkartması çok zor. Hem o kadar deneme yapıyorum. O kadar zor zor video çıkarıyorum. Bana durduk yere laf atan mallar oluyor. Onları hiç anlamıyorum zaten. Zaten bu yeni MCSG'den video çıkartmak dünyanın en zor şeyi herhalde yani. Yani yeni MSG'de video çıkmıyor cidden. Dur. Biri gitti. Yani cidden MSG, yeni MSG'de video çıkartmak imkansızdı yani. Çünkü abi o kadar mı çok illegal win kasan olur ya? O kadar mı abi ya? Hani abartmışlar abi onlar da bir şeyi. Onu öyle ya, o kadar team olur mu ya? Ya şu MSG Gomme gibi bir şey sistem getirmeleri gerekiyor. Gomme'de bir teamli Survival Games var, bir de normal var. MSG'de bunu getirmeleri lazım. Bir teamli Survival Games, bir de normal yani Survival Games. Yani abi ben hayatımda bu kadar şey görmedim ya.
Nasıl desem, böyle bir mallık görmedim abi ben. Adamlar yani 3 kişilik team, 3'ü de makro olur ya. 3'ü de makro olur ya. Ama 3'ü de kanki Jumpy kesin kurdurtmuşlar birbirine makroyu. Abi cidden yani yeni MCSG'de oyun kazanılması imkansız. Herkesin amacı şu an yani ilk MCSG'nin birincisi olmak, ilk yüze girmek, 5 şeye girmek falan yani. Hepsinin amacı bu. Ben hiç uğraşmıyorum. Hatta o kadar şanssızım ki yani Alpertu'nun statslar falan sıçtı. Ve umurumda değil abi, hiç uğraşmıyorum yani stat kasmaya. Çünkü abi ben oynayışa bakıyorum, stats'a değil. Valla nasıl desem, böyle win kasmak da artık pek umurumda değil. Onu geçtim, artık Minecraft'tan zevk alamıyorum arkadaşlar. Hani ciddi ciddi bunu söyleyeyim. Yani artık şu oyundan zevk alamıyorum. Hatta hani Minecraft bırakmayı bile düşünüyorum abi. Çünkü cidden zevk alamıyorum abi bu oyundan artık ben. İyice mahvettiler. Neyse, benim konum bu değildi ya. Benim konum şeydi. İşte arkadaşlar, ben bu durduk yere laf atanlardan ben bıktım abi. Ondan sonra da yani dedim artık bırakacağım dedim yani. Kafamı dinleyeceğim artık dedim. Ama abi ondan sonra da o video yükledikten sonra Skype'den gelen mesajlar, Face'ten gelen, sizin yorumlarınız, hepsini okudum falan. Bu arada videoyu ölürsem de açacağım, onu da söyleyeyim. Onları gördüm abi. Ve hani nasıl desem, yani dedim abi ben kendime, ben ne yapıyorum abi dedim. Şimdi şöyle düşündüm, 50-100 tane beni gıcık eden, hani trollüne mi şerefsizliğine mi yapan 50-100 tane insan varsa 7000 tane de videolarımı seven insan var diye düşündüm abi. Dedim abi ben de YouTube bırakmamaya karar verdim. Tabii ki de arkadaşlar hepinize teker teker çok teşekkür ederim. YouTuber arkadaşlarım, siz, herkese de bana şey yaptı, bu konuda destek çıktı. Yani hepinize teşekkür ederim. Cidden çok sağ olun. Ve abi nasıl desem, cidden yani şu an YouTube bırakmayarak çok doğru bir şey yaptığımı düşünüyorum. Çünkü bıraksaydım eğer o kadar verdiğim emekler, o kadar nasıl desem sinirden oraya buraya sırf bir video çıkartmak için hani nasıl desem klavyemi kırmam falan hepsi boş olacaktı abi. Yani onun dışında arkadaşlar hani hakkımla 7000 abone kastım. Hakkımla yani. Ben de o yüzden hakkımla devam edeceğim. Kardeşiyle güzel rekt yaptık ama oyunu kasıyor olabilir arkadaşın. Çünkü oyunu kasmak çok kötü bir şey. Eskiden benim bayağı kasardı ve iğrenç bir şey cidden. Mehmet arkadaşım da şu an yani <laughs> Mehmet arkadaşım yerinde olsam ben şu an yani şu an ölen kafayı yerdim ben. O kadar adam kasmış, Diamond Sword yapmış, onu yapmış, bunu yapmış. Ama bir köşeye sıkıştığı için öldü yani. Vallahi öldürken içim acıdı böyle.
Adama koymuştur abi yani ölmek. Hadi bakalım, inşallah bu oyunu alırız. Ortaya gideyim. Dediğim gibi bu video ölürsem de açacağım. Yani arkadaşlar cidden hepinize destekleriniz için sonsuz teşekkür ederim. Yani abi cidden bıraksaydım size büyük bir ayıp yapmış olacaktım. Yani cidden arkadaşlar ben bırakacaktım. Ciddi ciddi bırakacaktım. Ama abi hani o tepkileri gördükte, yani o destekleri görünce o kadar şey yaptım falan. Niye bırakıyorsun falan, herkes şey yapınca bırakmama kararı aldım. Yani hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Cidden çok sağ olun yani. Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. Yani dediğim gibi abi ben şu yola düşünerek kararımı verdim. Abi ben o kadar abone kasmışım değil mi? Hakkımla. Ve hani beni varsa elde 100 tane çekemeyen insan, 7000 tane de seven var abi. Ya ben bunları niye üzeyim? Yani benim sonuçta her YouTuber'ın amacı sizi eğlendirmektir abi. Ben de dedim abi, o yüzden <clears throat> kanala devam etmeliyim dedim. Ve eminim bana prim yaptın diyenler de olacak. Ama arkadaşlar dedim, yani beni tanıyan tanır. Ben primci bir insan değilimdir. Onu geçtim. Kararımı 2 saatte verdim. Düşündüm abi ne yapsam diye ve bunu düşündüm. Karar verdim. Ve hani o arkadaşlar bu videoyu izliyorsa, bana durduk yere laf atanlar, ben her zaman devam edeceğim abi YouTube'a. Siz istediğiniz kadar bana laf edin. Dün belki hani cidden bırakma noktasına geldim ama hani dün bayağı bir düşündüm abi ve asla da bırakmamaya karar verdim. Öyle yani. Hepinize destekleriniz için tekrar çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada 63 tane okumuz var abi. Güzel derken biri chest açtı. Map'in şu ortasını hiç sevmiyorum ya. Çok kötü. Team aynen. Sen yalnız tam bir hacker tipi var kardeş. Bunların ikisi muhtemelen team. Şimdi aniden dönecek, bana ok atacak. Ve yapmadı. Evet. Şimdi ben bir tane gapple'ımı yiyeyim. Öyle de alayım. Gel buraya. Gel buraya kardeş. Anladım. Oklayacaksın. Ya benim okum kötü ama ya. Olmaz ki böyle. Gel kılıç, gel kılıcı abi. Kardeş. Abi. Hadi gel. Hadi hadi hadi, rekt yaptık, kaçma. Elinde gapple var. Onu sana yedirtmem diyecektim. Yedin ama. Hop. Tamam ya, aldık aldık, gel abi gel. Evet, bir tane daha gapple yedin. Yani beni yeseydin amık. Adam abi bir sürü şey yedi ya. 3 tane mi ne gapple yedi. 3 veya 2. Hop. Okumda bir tane daha mı yiyeceksin? Abi yok artık. Yok, başka gapple yok herhalde.
Hop. Tamam abi, öldün sen ya. Ben bir şu yapılayım da şu işi garantileyim derken adam çarpıldı ve öldü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepinize destekleriniz için çok teşekkür ederim. Ben cidden yani dün ciddi ciddi bırakacaktım ama yani o kadar insan üzmeye ne gerek var dedim. Yani hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.